İzleme alışkanlıklarımızı kökten değiştirerek video akış platformlarının önünü açtı. Instagram, görsel odaklı bir sosyal medya platformu olarak hızla yükseldi. TikTok ise kısa videoların küresel fenomeni haline geldi. 2020'ler ve sonrasında yapay zeka interneti yeniden şekillendiriyor. İnternet artık sadece bilgi alıp verdiğimiz bir yer değil, aynı zamanda etkileşim kurduğumuz ve deneyimlediğimiz bir alan. OpenAI, yapay zekanın potansiyelini milyonlarca kullanıcıya göstererek arama motorlarını ve içerik üretimini dönüştürmeye başladı. Peki, gelecekte bizi ne bekliyor? Yapay zeka destekli sanal dünyalar, kişiselleştirilmiş web deneyimleri ve daha fazlası. Değişim durmaksızın devam ediyor. Her 10 yılda bir değişen bu liste, internetin sürekli evrim geçiren bir canlı